Arkadaşlar yeni videoya da hoş geldiniz. Hala devam ediyoruz. Bunların artık bölümünü yapacağım. Ee, tam üç oldu bu video. Hepsine yani bu da bölüm üç olsun. Okula yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Okula kadar devam edeceğiz. Önde de bayrak. Çok ses var. Ses duyulmuyor. Yukarıdan görüntü böyle. Yolları, sokakları dökülmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar Espark'ın oradan beri yani yürümeye devam ediyoruz. Okuldan çıktık, Espark'ın oraya gittik. Oradan döndük. Tam hepsi çekemedim ama bu kadar oldu arkadaşlar, ne yapalım. Elimden geldikçe video atmaya çalışıyorum. Bugün aynı anda yani üç tane video attım. Bir like, bir abonenizi alayım lütfen. Herkes sallıyor. Arkadaşlar dediğim gibi yüz abonede yüzümü göstereceğim. iki yüz abonede soru cevap olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok yorulduk artık. Susadık. Ama yürümeye devam. Pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Canlı, canlı yayını da açmak istemedim. Canlı yayın açamadım. Mecbur böyle yapıyoruz. Arkadaşlar içeri sızmaya çalışıyorum. Bir dakika.
Şuradan girelim.
Aradan kaynatma yaptım arkadaşlar. Yoksa olmayacak. Bizimkiler de pankart arkadaşlar. Elinde benim bayrak. Bizimkilerin bazılarının elinde pankart. Gördüğünüz gibi herkesin elinde neredeyse pankart var.
Abla senin yerin bura değil. Allah Allah. Ya veliler niye burada yok ya?
Canlı yayın oğlum, videodayız. Hayır. Oğlum yüz abone de yüzümü göstereceğim lan.
Var ya direkt eve uçacağım abi.
iki yüz abonede de bir bakalım ne olacak, soru cevap. Kaç kişi var? on video çekiyoruz lan. Bölüm bölüm çekiyorum size bize.
Arkadaşlar, arkadaşlarım biraz soru sordu. Video hakkında. Dediğim gibi bu videoların altlarına, yani bu üç bölümün
Oğlum bırak.
buna
Terlik bırakmışlar yere amına. Arabaya girdik.
arkadaşlar yürümeye devam. Pes etmiyoruz. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çok yürüdük. Bakın arkadaşlar bu yirmi dokuz Ekim hakkında yani yapıyorum. Yoksa yani yapmazdım abone olmayı.
Durmadan yürüyüşüme. Arkadan gidin çocuklar.
Arkadan bağıranlar var. Devam.
Durmadan duramayız. Şu telefonu. Bırak şu telefonu. Bardağını. Telefonu bırak da salla.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar artık okula geldik. Kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun.